Arkadaşlar, yeni videodan hepinize merhaba. Bugün ne yapıyor muyuz? Bugün 24 saat Brookhaven'da beyaz rengi olacağız. O zaman hemencik başlayalım. Öncelikle benim giyinmem gerekiyor. Hiç beyaz değilim. O zaman hemen ben beyaz giyinip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben tamamen beyaz giyindim. Saçım beyaz değil, o yüzden boyatacağım ve yağmur yağmaya başladı. O yüzden şemsiye de nasıl tutacağım bilmiyorum. Şimdi beyaza boyayacağız saçımızda. Çünkü her şeyimiz beyaz. Wow, beyaz saçımız da oldu. Her yerimiz beyaz. Böyle beyaz giyindim. Beyaz küpelerimi taktım. Biraz beyazı kaçıyor. Beyaz gözlüğüm ve beyaz saçım çok güzel oldu. Yağmur yağıyor. Biz hemen bir ev bulalım. Bu sefer otel yapmamaya karar verdim. Bir değişiklik olsun. 12. daire, tam da komşumuz var. Buraya bir ev alalım ya. Hangisi daha çok boyanır? Bence şu ev yapalım. Bu evi şimdi beyaz, beyaz rengine boyatalım bence. Çünkü bu ev çok güzel ve çok kişinin kalabileceği bir ev. Ve rengini de boyayabiliyorsunuz. Ben şöyle rengini beyaz yapalım. Evet, bakalım. Şöyle. Evet, bembeyaz oldu evimiz. Zaten bazı yerleri beyazdı. Ama duvarları beyaz tam olmamış. Buralarda da koltuklar bembeyaz. Oyunları oynayamam hiçbirini çünkü renkli. Böyle bembeyaz bir şey olmuş işte. Bakalım biraz daha. Bura beyaz, hiç beyaz değil. Burayı bilmiyorum. Evet. Burada da halımız beyaz. Evet, beyaz. Aşağıda bir değişiklik olmuş mu? Hiç olmamış. Tamam, gidelim biz buradan, karanlık. Biraz oyun sesini kıssam çok iyi olacak. Evet. Çünkü yağmurun sesi. Aa, biri gelmiş. Bamlayalım. Bu ne ya? Sen nesin sen böyle kardeşim? Dur, şu kilidimizi kilitleyelim kapıyı. Şu çocuk gitsin ya. Allah Allah, geliyor bizim üstümüze. Neyse, üst kata çıktım hemen, bembeyaz olmuş böyle. Hiçbiri beyaz değil ama en çok sanki beyaz bu gibime geldi. Mavi. Ben hangi yatakta yatacağım? Bir de halı beyaz işte. Banyo, bir de buraya bakalım, evet. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Beyaz arabamızı alalım gidelim diyeceğim. Şu çocuk bir yarım saattir bunlar benimle ya. Ya ne istiyorsunuz benden ya? Ne istiyorsunuz kardeşim? Ya gitsenize ya. Git diyelim. Bir dakika, evime ışınlanacağım. Evet, evime ışınlandım. Şimdi bunları öldürmeye vakti. Yürüyün gidin ya.
Evet, banladım. Yürüyün gidin benim evimden. Şimdi arabamız beyaz renkte olacak. Ama ben premium olduğum için arabamı beyaza boyatabilirim. Arabamız... Ya bir kardeşim beni bıraksana ya. Sal beni, sal sal. Farklı bir araç olsun. Şu arabamızı beyaz yapabiliriz belki. Çünkü insanların dikkatini çekecek şimdi. Neyse, bunu beyaza boyatalım. Evet, beyaz. Evet, beyaz arabamızı şimdi bindik. Hızını da 70 yapalım. Evet. Bu arada arkadaşlar sadece premiumlar arabasını boyatabiliyor. O yüzden siz de tek renk beyaz yaparsanız kısmet ne verdiyse. Şimdi markete gidelim. Market beyaz herhalde. Evet, beyaz. Ama tek beyaz bir yemek yok ki, biz ne yiyeceğiz? Biz aç mı kalacağız ya? İçecek almaya gidelim biz en iyisi. Çok iğrenç sürüyorum. Niye? Çünkü çok zor telefonundan. Şöyle gidelim kafeye. Kafede belki bir renkli bir şey vardır. Bir dakika, arabamı tam oraya park edeyim. Bu arada arkadaşlar bu video çok istendiği için çektim. Bir arkadaşımız çok istemiş. Ben de onu çekeyim dedim. Ya beyaz bir şey yok gibi gözüküyor. Sadece şunun köpüklerini içsem. Beyaz bir şey yok arkadaşlar ya. Ben bir dahaki sefere kahverengi çekeceğim. Kahverengi bayağı var artık Brookhaven'da. Beyaz bir şey yok yani. Ne yapacağım ben bilmiyorum. Neyse gidelim. Evimize gidelim biz en iyisi. Bir şeyim yoksa yemek alamıyoruz. Biz fakirleştik iyice. Ben evime gideceğim. Bir de otelde kalıyor herhalde. Arabasını koymuş oraya. Evet. Buraya geldik. Bak gene gelmişler kapının önüne. Ya kardeşim sen benim evimden ne istiyorsun ya? Çık. Gıcık mıdır nedir ya? Git ya. Ben arabamı nereye park edeceğim? Neyse buraya park edelim. Kızım ne istiyorsun? Ben Arapça anlamıyorum. Türk'üm. Git. Artık bamlanınca oraya mı gidiyorsun ya? Üf ya, neyse. Ben evimin kilidini açayım. Kapatayım. Şimdi arkadaşlar bir yere oturup eşyaları bulalım. Şu koltuklar daha çok beyaz, oraya oturalım. Şimdi çantamda bakacağım. Bakalım beyaz bir şey. Şu var. Bu var. Ben hem full, bu neymiş? Aa, zarf. Mektup. Bir dakika, vazgeçtim buradan. Biberon. Diş fırçası.
Bembeyaz bir şey. Aa, marshmallow. Sadece sap var. Onu da yani saymazsınız. Ha, marshmallow yiyebiliriz bakın. Marshmallow yiyebiliriz. Top var. Yiyeceklere bakıyorum. Aa, bu ne? Döner yiyelim. Döner gibi bir şey herhalde. Beyaz bir içecek yok. Süt var. Ha, tamam, ben bunları yiyeyim, doğru doyarım zaten. Yemek masamız şurada. Şurası daha uygun yiyeceğim yer. Şöyle sütümü içeyim. Bu ne ya? <laughs> Evet, bu tam beyaz değil ki. Boş verin. Aç kalmayayım ya. Ne olur bana ziyan. Yam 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 yam. Tamam, bu yemeğim bitti. Ben bunu yemeye devam edeyim. Bu da bitti. Sütümü içeyim. Bu da bitti. Bu da bitti. O zaman ben bayağı bir doydum. Beyaz yer çok yok ya arkadaşlar. Beyaz hiçbir şey yok ama arkadaşımız beyaz istemiş. Beyaz bir şey yok gibi biliyorum. Ama ben her türlü bir bakayım. Evet. Şimdi arabamıza binip gidelim. Evet. Gidiyorum, gidiyorum. Evet. Beyaz otel var. Full beyaz arkadaşlar. Çok beyaz değil. Ayrıntıları da var. Yani bir şey yok. Tam beyaz bir şey yok. Aa, dondurma yiyelim. Dondurmada vanilyalı dondurma var. Dondurma yiyebiliriz. Dondurma yiyelim. Merhaba, ben vanilyalı dondurma alacağım. Aldım. Şimdi arabamda yiyeceğim ben dondurmamı. Parkta salıncaktık, acaba beyaz mıydı? Beyazsa binip dondurmamızı yiyebiliriz. Ay. Ya gidin ya. Yürüyün gidin. Yok, siyah arkadaşlar. Siyah çıktı. Şimdi gidebiliriz. Havaalanı. Havaalanı. Evet. Oraya beyaz. Ama gerek yok gitmemize. Ya beyaz bir yer yok arkadaşlar. Bulamadım. O zaman eşya olarak da zaten çok bir şey yok. Artık biz uyumak istiyorum ben artık. Eve gidip en iyisi evde vakit geçirelim biz. Evet. Ay. Ekranım küçüldü yanlışlıkla. Aa, bakın burada güneşlenebilirim ben. Çok güzel. Benim dondurmam bitti. Şimdi başka bir şeyler yapmak istiyorum. Açıkçası şu kapım kilitliydi ya. Yanlışlıkla unuttum. Ne yapsam? Jacuzziye de girebiliriz aslında. Su mavi gibi ama olsun. Evet, köpüklerimiz var. Hem beyaz yapalım şu ışıkları. Uhu.
Ha, ben dans etmeye <laughs> karar verdim. Buraya bir şarkı koyarım ya. Oh keyif keyif. Oh yandan yandan. Tamam arkadaşlar, yeter artık. Ben şimdi bunu kapatacağım. Yeterince yüzdüm. Benim cidden uykum geldi. Ay ne yaptım yanlışlıkla. Bence artık uyuyalım diyorum ben. Çok uyku. Hatta arkadaşlar biz insanları trolleyelim mi ya? Trollesek mi? Yok, trollemeyelim. Biz en iyisi arkadaşlar artık pijamalarımızı giyip başka şeyler yapalım. Çünkü başka yapacak bir şey kalmadı. Ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Başka bir şey yapacak bir şey bulamıyorum ben. Bu arada arkadaşlar kusura bakmayın, birkaç gündür video çekemedim. Çünkü aklıma video fikri gelmiyor. O yüzden siz ne çekmemizi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ona göre ben de çekerim. Yani bu yorumların altına veya başka yorumların altına ne çekeyim yorumlara yazabilirsiniz. Bir arkadaşımız Brookhaven'da 24 saat beyaz çek demiş. Ben de çektim şu an. Ama tam akşam olmadı, daha akşam olmadı. O yüzden ben hala böyleyim. Güneş gözlüğümü çıkarsam mı artık ya? Güneş gözlüğüm artık sıktı beni. Yüzmek istiyorum. Havuz beyaz değil. Onu da siz bir şey geçersiniz. Biz en iyisi mayo giyinelim. Beyaz mayo var mıdır ki? Beyaz mayo bu, ben bilmiyorum ya. Beyaz mayo yok galiba. Ben ne giyineceğim? Zaten beyaz doğru düzgün bir üst bile bulamadım ben arkadaşlar. Sadece bu var. Full beyaz. Başka bir şey de bulamadım ben zaten. Videomuz kaç dakika olmuş? 11 dakika olmuş. Bence arkadaşlar akşam oldu. Aha akşam oldu. Şöyle göstereyim size, perdeleri açayım. Arkadaşlar artık akşam oldu. Benim fikrim artık pijamalarımızı giyinip dişlerimizi fırçalayıp yatmak. Akşam yemeği yemedik, artık yiyemeyeceğiz. Niye? Çünkü hiçbir şey yok doğru düzgün. O yüzden hemen pijamalarımı giyinip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben pijamalarımı giyindim. Şuradaki toka siyah ama olsun. Ben pijamalarımı giyindim. Ben giyinene kadar sabah olacak birazdan. O yüzden ben hemen yatıyorum. En iyisi ışıkları kapatalım. Şuradan ışık.
Evet. Şurada aşağıdaki ışıkları da kapatalım. Ki insanlar artık anlasın, uyuyorum ben artık. Hangi yatakta yatmayayım? <laughs> Yerde yatacağım ben en iyisi. Çünkü yatak yok. Neyse, burada yatmamız çok iyi olur. Şöyle perdeleri de kapatalım. O zaman arkadaşlar iyi geceler. Ben yatıyorum. Ay, tam görünemiyorum ki ben. Şşş. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben çok eğlendim. Çok bir şey bulamadık ama olsun, en azından böyle oldu. Videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum canlarım. Bay bay.